Evet, şu anda Açık Tribün TV'deyiz. Şükrü Saraçoğlu stadının önündeyiz. Fenerbahçe taraftarıyla konuşacağız. Sizce Mourinho bugün nasıl bir performans sergiledi Okan Buruk karşısında?
Mourinho'nun yaptığı herhangi bir kötü hamle yoktu diye düşünüyorum. Sadece biraz baskısız oynadık. Orta sahada alınabilecek bütün riskleri aldı. Maalesef de kötü oldu bizim için. Defansta açıklar verdik gol atmak için ama bunları değerlendiremedik. Maalesef Nesri, Dzeko etkisiz kaldı bugün. Mağlup olduk.
Peki Ali Koç'un sizce nasıl bir bu sene için nasıl buluyorsunuz?
Ali Koç bu sezon Fenerbahçe'yi şampiyon yapacak.
Yapacak. İnanıyorsunuz hala.
Yapacak. Bu sezon biz şampiyonuz. Başka seçenek yok.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Hakkında ne düşünüyorsunuz? Nasıl bir performans göster sizce?
Yani bugün çok yetersiz bir performans. Yani canımız da zaten çok...
Takım olarak mı genel yoksa Mourinho özelinde bir performans?
Yani şöyle aslında takım olarak çok kötü başlamadık. Yani etkili başladık ama pozisyonları kaçırmak bence skoru etkiledi.
Evet. Oyuncularda mı problem vardı yoksa Mourinho'da mı?
Biraz oyuncuların bitirişlerinde problem vardı. Yoksa hocanın değişiklikleri kötü değildi. İkinci yarıya Amrabat'la başlaması kötü bir değişiklik değildi ama yani 2-0 geriye düştükten sonra zaten çevirmek kolay değil bu tarz maçlarda ama bulduğunu da atman gerekiyor.
Sizce Fenerbahçe şampiyon olabilir mi hala?
Yani 5 puan fark evet ciddi bir fark olabilir ama sezon daha çok uzun. Yani Fenerbahçe evet şampiyonluk konusunda bir uğursuzluk var bizde genel ama bence 5 puan kapanmayacak fark asla değil yani son haftalarda her şey olabilir. Biz zaten Rams Park'a kazandık.
Ya böyle bir şerefsizlik yok ya. Yemin ederim böyle bir şerefsizlik, böyle bir satlık yok. Jose Mourinho Galatasaray paraya vermiş, bu maçı bize ver demiş.
Teşekkür ederiz. Ali Koç hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet vermiş. Efendim?
Ali Koç.
Ali Koç da amına koyayım doğru söylüyor. Orospu çocuğu azizim gelmesin diye orospu çocuk yaptı Galatasaray maçı sattı.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet.
Geçen Kasımpaşa maçında da Mourinho'yu uyardılar.
Evet.
Dediler ki bak bu takım kötü oynuyor. Aradan dedi çıktı. Milli aradan. Olabilir böyle dedi ama o arada Galatasaray'da çıktı 5 tane attı. Kasımpaşa maçının neredeyse tekrarıydı bu. Kötü. Takım kötü oynuyor. Atak yapamıyor. Hızlı çıkamıyor. Bu şekilde önde basan takıma karşı bir şey yapamıyoruz. Böyle giderse diğer maçlarda bundan farklı olmaz.
Sizce bu sene Ali Koç yanlış bir takım mı kurdu?
Ali Koç yanlış takım kurdu çünkü ofansa iyi oyuncu almadı. Nesli bir adam aldı, koşamıyor. Her tarafın yağ dökülüyor, koşamıyor. Giden yani atak yapan üçlüde şey yok. 30'u 40'a yakın Tadic, 40'a yakın Çeko. Onun yanına gelmiş bir tane yağ tulumu bir adam. Nasıl olacak bu iş?
Evet. Mourinho'yu nasıl buldunuz Okan Buruk karşısında?
Kötü. Bundan daha kötü olabilir mi ya? Bana sorarsanız şu anda Okan Buruk Mourinho'dan daha önde.
Teşekkür ederiz.
Yok işte efendim iki tane Şampiyonlar Ligi kupamız var. Bir tane UEFA kupamız var. Bu işler böyle olmuyor Mourinho efendi. Burası Türkiye. Sen aslında şöyle bir şey de söyleyeyim. Bu Fenerbahçe taraftarına müstahak abi. Çünkü bizim için şampiyonsun deyip 99 puan toplayan hocanı teneke bağlayıp gönderirsen işte böyle içeride 3 tane sana yedirtirler. Bu takım 3. bile olamaz maalesef. Gerçekleri söylemek lazım. Ben maçından beri kendini gösterdi. Göztepe maçından beri gösterdi. Her hafta kötü oyun. Sadece 1-2 maçta böyle Fenerbahçe kendini gösterdi. Sonrasında sürekli sürekli oyun planı şu bu bilmem ne. Yani Cengiz oyuna soktu hoca. Ya hocam sen ne yapıyorsun gözünü seveyim, sen Mourinho'sun ya. Ayıptır ya.
Ali Koç hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya şimdi Ali Koç hakkında artık daha söylenecek bir laf kalmadı. Yani 7. yıldayız. İşte yok ben size şampiyonluk sözü vermiyorum. Şampiyon olacak kadro kuruyorum diyorsun. Sen şampiyonluk sözü veremiyorsun. Çünkü sen kendine güvenemiyorsun Sayın Ali Koç. Ben kongre Üyesiyim aynı zamanda. Yani ben inanın sırf bir yandan da Ali Koç'a muhalif oy vermek için ben kongre üyesi oldum. Bundan 2 sene önce. Ama maalesef gücümüz yetmiyor. Gücümüz yetmiyor hocam. Seneye aynı şekilde işte çok iyi olacağız, harika olacağız falan filan. 3-5 hafta kolej havası, ondan sonra ya Allah.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Eyvallah.
Mourinho hakkında ne düşünüyorsun?
Mourinho'nun kredisi bence var, hala var. Bence Mourinho'nun hala kredisi var fakat yani ne bileyim forvet sıkıntımız var. Yani Nesyri'ye 20 milyon euro verdik, bilmiyorum. Bence biraz fazla verdik o Mourinho'ya.
Peki Ali Koç bu sezon başarılı mı sizce? Sezonun devamı için ne düşünüyorsun?
Bence kadro planlaması güzeldi fakat bekleyeceğiz.
Pratikte bir sıkıntı var galiba.
Biraz aynen. Hı, ondan dolayı.
Düzelir mi? Fenerbahçe şampiyon olur mu seneye sizce?
Olacak, olacak, göreceksiniz.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Maç hakkında ne düşünüyorsun?
Abi ruhsuz rezalet diyelim yani biraz kötü futbol oynadık.
Bu Mourinho'dan mı oyunculardan mı kaynaklı sence?
Yani oyuncular diyelim yani hiç böyle derbi havasında değillerdi diye düşünüyorum o yüzden.
Tamam, teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Bir şey değil.
Bence Galatasaray girdiği pozisyonların hepsini değerlendirdi.
Maç hakkında ne düşünüyorsun?
Fenerbahçe bu konuda biraz başarısızdı. Kötü oldu. Üzüldük yani. Aynen.
Mourinho nasıl sizce bugün performans nasıldı?
Ya yeni takım yeni, şimdi bu konuda aceleci olmamak gerekir ama Galatasaray'a yenilmemiz iyi olmadı. Her geldikleri pozisyonu attılar. Biz bu konuda biraz cömert davrandık. Bu kadar.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Mourinho hakkında ne düşünüyorsun?
Mourinho'da problem yok yani, yaptığı değişiklikler falan. Fred ve Mert Hakan dışında hepsine katılıyorum. Mantıklı değişiklikler. Ama Fener'de senelerdir aynı problem var. Dağınık oynuyorlar. Oyuncular, teknik direktörler değişse bile hep dağınıklar. 3 golün içinde saçma sapan goller yani. Tüm biz üstünlüğü sağlasak da hep verdiğimiz boşluklardan gol yiyoruz.
Kaçan iki tane boş kale de var. İki tane de boş kale kaçtı şanssızlıkta.
Peki sezonun devamı için ne düşünüyorsun?
Ya şimdi yapacak bir şey yok. Önümüze bakacak, arkamıza bakarak bir şey kazanamayız. İnşallah şampiyonlukla bitiririz seneyi.
Sen ne düşünüyorsun Mourinho hakkında?
Mourinho'nun bir hatası yok. Değişiklerde bazı problemler var ama orta saha çok boş. Orta adamlar yürüyerek geçiyor. Yani bence bütün sıkıntımız orta sahada. Yeni oyuncular çeksek de hani yaramıyor işe. Yok, orta saha bomboş. O düzeni sağlayamıyoruz. Atak zaten hani ayrı bir mevzu. Dzeko falan yok artık yani. O işi bitti onun.
Sezonun devamı için ne düşünüyorsun?
Arkadaşımın dediği gibi arkamıza bakmayacağız, önümüze bakacağız yani. Başka bir şey yok.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar. Hocam Mourinho ve maç hakkında ne düşünüyorsun?
Çok erken bir derbiydi. Bunun ligin ilerisine yansıyacağını düşünmüyorum. Fakat takımlar daha hazır değildi ama her harikulade Fenerbahçe Fenerbahçe gibi oynayamadı. Bir an önce kendimizi toparlamamız lazım. Çünkü 6. haftanın telafisi olur ama 16. haftanın telafisi olmaz. İnşallah düzeleceğiz.
Peki sezonun kalanı için ne düşünüyorsun?
Sezonun kalanı için umutluyum. Dediğim gibi çok erken bir derbiydi. Derbinin havasını da o yüzden bize tam yaşatamadı. İki takım da oturmamış. Fakat Fenerbahçe'nin kadro kalitesi olarak daha yüksek olduğunu, 3 kulvarda da daha iyi şekilde ilerleyeceğini düşünüyorum.
Peki hücum hattı için ne düşünüyorsun? Fenerbahçe'nin hücum hattı bugün nasıl sence?
Dzeko biraz yavaş kalıyor. En-Nesyri de tam takıma adapte olamamış. Hücum hattımızın kanatları çok iyi. Maximin olsun, İrfan girdi, oyunu açmaya çalıştı. Yavaş yavaş Amrabat da geliyor. Geriden onları besleyerek onları da geliştirebiliriz ama çok şu an için umutlu değiliz.
Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar. Veya oyuncular hakkında söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Mourinho yani bilir kişi değilim, ben bu konuda yorum yapamam ki.
İzlediğinizi yorumlamanız için aslında.
Memnun değiliz abi, yani daha kötü de olabilirdi skor, bilmiyorum.
Evet. Buna şükür mü diyorsun?
Buna şükür, buna şükür tabii ki demiyorum. Ama mesela değişiklikler, yani 4-4-2'ye mi döndü Nesyri'ye atıp? Yani bilmiyorum, o hamleden sonra mesela oyun kuramadık adam akıllı. Ya bilmiyorum.
Mourinho'nun hamleleri bugün iyi değildi yani.
Abi bu arada hangi kanal çekiyorsunuz?
Açık Tribün TV YouTube kanalı.
Ha yani abi ben de moralim bozuk, şu an konuşamıyorum ya.
Tamam. Teşekkürler. İyi akşamlar.